Soru on altı. Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de kalıcı olmasında hangi faktörler etkili oldu?
Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de kalıcı olmasında birçok faktör etkili oldu. Bunlardan bazıları: İstimâlet Politikası. Fethedilen bölgelerdeki insanların inanç ve özgürlüklerine karışmamak, onlara hoşgörüyle yaklaşmak ve adaletli bir yönetim sağlamak. İskân Politikası. Anadolu'dan gelen Türkmenleri Rumeli'ye yerleştirerek bölgenin Türkleşmesini ve İslamlaşmasını sağlamak. Akıncı Beylerinin Faaliyetleri. Akıncı beyleri, düşman topraklarına akınlar düzenleyerek Osmanlı ordusuna öncülük ettiler ve fetihlerin kolaylaşmasını sağladılar. Ahiyân-ı Rûm ve Bâciyân-ı Rûm Teşkilatlarının Katkıları. Bu teşkilatlar, hem Anadolu'da hem de Rumeli'de Osmanlı Devleti'ne manevi destek verdiler ve bölgenin Türkleşmesine ve İslamlaşmasına katkıda bulundular.